Hepinize selamlar, saygılar millet. Ben SAYGIDUY kanalından Burak. Bugün sizlerle yapmış olduğumuz çekilişin sonucunu sonunda açıklıyoruz gençler. Şöyle yapalım. Evet gençler, e, gördüğünüz gibi kazanan Batuhan Türkmen kardeşimiz. E, iletişim bilgisi e, var kardeşimizin. E, iletişim bilgisinden ulaşıp e, çarını ona vereceğiz gençler. E, şöyle göstereyim hatta şimdi, e, çocuk nerede? Burada diyelim. Ee, gençler işte o çocuk, e, ben ona vereceğim çare, gördüğünüz gibi o çıktı çekilişi gözünüzün önünde yaptım, bir sıkıntı problem çıkmasın istedim. <coughs> Gördüğünüz gibi de şu çekilişin sahibi de Batuhan Türkmen kardeşimiz. Beyler e, çocuğu öyle hemen seçtiniz falan diye bir durum yok. Direkt gördüğünüz gibi gençler, önceki çektiğim videolarda buradan göstereyim size. Bayağı bir video var gençler. Ee, o yüzden bir sıkıntı problem olacağını sanmıyorum size falan. Eee Çarı o kazandı ama e, daha iyi bir çar çekilişi yapacağız gençler. E, çarın manı e, şöyle tarih olarak göstereyim gençler. on beşinde açılıyor. on beşine kadar gençler e, dört yıldız bir hesap çekilişi yapmayı düşünüyorum veya üç yıldız civarında. E, bunu da siz belirleyeceksiniz gençler. E, Facebook'ta like sayımı yüksek olursa, yani mesela diyelim mesela üç kişi atıyor böyle, böyle çar çekilişi deyince böyle atanlar olursa olmaz. Gençler şu anda kaç abonemiz var? Şu anda gençler yüz kırk dokuz abonemiz var. Gençler benim face'imi paylaşırsanız ve kanalımı falan paylaşırsanız ben ee, daha çabuk aboneye ulaşırsam size dört yıldız hesap çekilişi yapacağım. Bunu kimse yapmamıştır şu ana kadar. Size tam dört yıldız çar çekilişi veya üç yıldız civarında bir çar çekilişi, iki çarı da birlikte yapabilirim. Ee, çok hızlı konuştum. Neyse gençler, umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takipte kalın.